İstanbul'da sıradan bir kış günüydü. Yağmur çiseliyordu ve sokaklar ıslaktı. Ahmet uzun bir iş gününün ardından evine dönüyordu. Her zamanki gibi Eminönü'nden geçerken bir şey dikkatini çekti. Tarihi kapalı çarşının girişinde eski, tozlu bir kitap sergileniyordu. Ön kapağında İstanbul'un sırlarını anlatan bir kitap vardı ve içindeki haritalar Ahmet'i büyülemişti. Ahmet kitaba daha yakından bakmaya karar verdi. İçinde gizemli semboller ve anlaşılmaz karakterler vardı. Kitabın eski İstanbul'un gizemli sırlarını içerdiğini düşündü. Ahmet kitabı aldı ve eve döndü. Kitabı okurken içinde gizlenmiş bir harita buldu. Harita İstanbul'un bilinmeyen yerlerini gösteriyordu. Ahmet haritanın gösterdiği ilk yere gitmeye karar verdi. Harita onu Beyoğlu'nda eski, metruk bir binaya götürdü. Binanın kapısını açtığında eski mobilyalar ve tozlu kitaplarla dolu bir odayla karşılaştı. Ahmet odanın köşesinde bir sandık fark etti. Sandığı açtı ve eski bir madalyon buldu. Madalyonun üzerinde bir haritada gördüğü bir sembol vardı. Ahmet madalyonla birlikte eve döndüğünde kapıda iki adam onu bekliyordu. Adamlar Ahmet'i zorla bir arabaya bindirip bilinmeyen bir yere götürdüler. Gözleri bağlı olan ve ne olduğunu anlamaya çalışan Ahmet kendini bir sorgu odasında buldu. Adamlar Ahmet'ten madalyonun nerede olduğunu söylemesini istediler. Ancak Ahmet madalyonu kimseye vermeyi reddetti. Sorgu sırasında Ahmet'in karşısına kendisini Lara olarak tanıtan bir kadın çıktı. Lara, Ahmet'e madalyonun ne olduğunu ve neden bu kadar önemli olduğunu anlattı. Lara, Ahmet'e madalyonun Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunda kaybolan büyük bir hazinenin anahtarı olduğunu söyledi. Bu hazine İstanbul'da gizli bir yeraltı tünelinde saklıydı. Ahmet Lara'nın anlattıklarına inanmadı ama madalyonun gerçek değerini anlamaya başladı. Lara, Ahmet'e yardım etmeyi teklif etti. Hazineyi haritada gösterilen başka bir yere kadar takip etmeye karar verdiler. Ancak peşlerindeki adamlar onları bir an olsun yalnız bırakmadı. Ahmet ve Lara haritada gösterilen ikinci yere ulaştılar. Bu sefer Ayasofya'nın altında gizli bir tünel vardı. Tünele girdiklerinde karanlık ve dar bir geçitte ilerlemeye başladılar. Tünelin sonunda büyük bir kapıyla karşılaştılar. Madalyalarını kapıya yerleştirdiklerinde kapı yavaşça açıldı ve önlerinde devasa bir hazine belirdi. Ancak hazinenin bulunduğu odaya bir tuzak kurulmuştu. Onları takip eden adamlar Ahmet ve Lara'yı yakalayıp sorgu odasına geri götürdüler. Bu kez adamların lideri Cemil Bey de oradaydı.
Cemil Bey, Ahmet'in hazineye nasıl ulaştığını öğrenmek istedi. Ahmet, Cemil Bey'in teklifine direnmeye çalıştı ama adamların baskısına karşı koyamadı. Lara, Ahmet'e hazineyi vermeyi ve hayatlarını kurtarmayı teklif etti. Ancak Ahmet hazineyi kötü adamlara vermek istemedi. İki adam bir plan yaparak kaçmaya karar verdi. Ahmet ve Lara sorgu odasından kaçtılar ve Ayasofya'nın yeraltı tünellerine geri döndüler. Bu kez hazineyi güvenli bir yere götürmeye kararlıydılar. Ancak peşlerindeki adamlardan kurtulmak için zekice bir plan yapmaları gerekiyordu. Ahmet ve Lara hazineyi korurken İstanbul'un derinliklerinde kaybolan bir geçide doğru ilerlediler. Cemil Bey'in adamlarını atlatmayı ve hazineyi güvenli bir yere saklamayı başardılar. Ahmet, İstanbul'un sırlarını çözmenin yanı sıra Lara ile de güçlü bir bağ kurdu. Ahmet ve Lara'nın cesareti sayesinde İstanbul'un sırrı ortaya çıktı ancak bu hikaye sadece bir başlangıçtı. İstanbul'un tarihi ve gizemleri her zaman yeni maceraları bekliyordu. Ahmet uzun yıllar gazetecilik yapmış deneyimli bir gazeteciydi. Şehir efsanelerini araştırmak onun en büyük tutkularından biriydi. Korkunç ve açıklanamaz olayları araştırdı ve gizemi çözmeye çalıştı. Bir gün çok ilginç bir bilgi aldı. Türkiye'nin doğusunda bir tünel vardı. Ancak burayı ilginç kılan şey etrafındaki ürkütücü hikayelerdi. Burası lanetli tünel olarak ünlenmişti. İddiaya göre 1960'lı yıllarda inşaat sırasında onlarca işçi hayatını kaybetmiş, bazıları da tünelde kaybolmuştu. İnşaat tamamlandıktan sonra tünelden geçen birçok sürücü, tünele girdiklerinde garip varlıklar gördüklerini, arabalarının aniden bozulduğunu veya garip sesler duyduklarını bildirmiştir. Bazıları tünelden çıkamadı. Ahmet bu söylentilere şüpheyle yaklaştı ama yine de araştırmak için Doğu Anadolu'ya gitti. Yolda yaşlı köylülerle konuştu, bazıları ona "Oğlum o tünele girme" dedi, bazıları ise başlarını sallayıp sessiz kaldı. Ama kimse onu durduramadı. Ahmet nihayet tünelin girişine ulaştığında güneş batmak üzereydi. Belli ki yıllardır kullanılmamıştı. Yosunlu taş duvarlar ve derin, tüyler ürpertici bir sessizlik vardı. Arabasını girişe yakın bir yere park etti ve elinde fenerle içeri girmeye çalıştı. Tünele girdiğinde etraf zifiri karanlığa gömülmüştü. Ayak sesleri nemli taş zeminde yankılanıyor ve ara sıra su damlalarının sesini duyabiliyordu. Ancak birkaç dakika sonra daha rahatsız edici bir şey fark etti.
Alışılmadık bir sessizlikti bu. Artık rüzgarı ya da dışarıdaki doğanın sesini duyamıyordu. İşte o zaman tünelin uzak ucundan gelen belli belirsiz bir fısıltı duydu. "Git buradan!" Boğuk ses tünelin duvarlarında yankılandı. Bu noktada mantıklı bir insan geri dönmeyi düşünebilirdi. Ancak Ahmet'in merakı daha ağır bastı ve daha fazla yürüdü. Tünelde ilerledikçe hava daha da ağırlaşıyor ve nefes almak daha da zorlaşıyordu. Gözlerinin üzerinde olduğunu hissediyor ama etrafında kimseyi göremiyordu. Birkaç adım daha attıktan sonra el fenerinin ışığı titremeye başladı. Pilimi bitmişti. Sonra arkasında ayak sesleri duydum. Birden arkamı döndüm ama orada kimse yoktu. Ama bir şey fark ettim. Yerde çamurlu ayak izleri vardı ama olamazdı. Kendi ayakkabılarım kuru ve temizdi. Ahmet'in kalbi hızla atmaya başladı. Bu tünelde gerçekten yalnız olabilir miydi? Belki bir hayvan vardı ama bir hayvanın insan ayak izlerine benzemesi mümkün değildi. Biraz daha ilerleyince tünelde garip şekillerin belirdiğini fark etti. Duvarlar, bazıları eski alfabelere benzeyen garip sembollerle işaretlenmişti. Çoğu okunamıyordu ama bir cümle dikkatini çekti. Bu yazıyı incelerken tünelin uzak ucundan çığlık çığlığa bir çığlık geldi. Kanı dondu. Bu bir insan çığlığıydı. Dehşet içinde etrafına bakındı ama buna neyin sebep olduğunu anlayamadan meşale ışığı tamamen söndü. Karanlık onu tamamen içine çekti. Panikle cebinden yedek bir fener çıkardı ve yaktı. Tam o sırada birkaç metre ötede tünelin duvarına yaslanmış bir figür gördü. Bir insandan biraz daha uzun boyluydu ve vücudu bir gölge gibi parlıyordu. Yüzü yoktu ama kendisine baktığını hissedebiliyordu. Ahmet geri adım attı. Tünel aniden mırıltılarla doldu. Fısıltılar, bağırışlar, boğuk iniltiler. Burası gerçekten lanetli bir yer miydi? Yoksa bu bir zihin oyunu mu? Ama tam kaçmak üzereyken omzuma bir el kondu. Tüm vücudum dondu ve içgüdüsel olarak arkamı döndüm. Ama orada hiçbir şey yoktu. Burada daha fazla kalamam. Koşmaya başladı ama tünel çıkışı eskisinden daha uzak görünüyordu. Sanki tünelin içine çekiliyor gibiydi. Olabildiğince hızlı koşarak sonunda tünel çıkışına ulaştı ve kendini dışarı attı. Kalbi patlayacakmış gibi hissediyordu. Tünelin içine baktı ve kapının hemen içinde gördüğü gölgenin orada durup onu izlediğini gördü. Ama gün ışığı ona ulaşır ulaşmaz kayboldu. Ahmet korktu, arabasına atladı ve uzaklaştı. Yolda birkaç kez aynaya baktı ve sanki bir şey onu takip ediyormuş gibi hissetti. Oteline ulaştığında yaşadıklarını yazmaya çalıştı. Ertesi sabah tünel hakkında daha fazla bilgi edinmek için yerel bir tarihçiyi görmeye gitti.
Adam Ahmet'in hikayesini duyunca başını salladı ve şöyle dedi: "Tünele girenlerin çoğu bir daha çıkamadı." Ahmet bir daha asla o tünele girmemeye yemin etti. Ama emin olduğu bir şey vardı. O tünelde yaşananlar sadece bir şehir efsanesi değildi. Gazeteci Ahmet, mesleğini icra ettiği yıllar boyunca farklı coğrafyalarda birbirinden ilginç olaylara tanıklık etmiştir. Ancak son görevinde daha önce hiç karşılaşmadığı gizemli ve sıra dışı bir maceranın içine çekilir. Ahmet, amirleri tarafından Hindistan'ın ücra bir köşesindeki 1000 yıllık bir tapınakta meydana gelen gizemli olayları araştırmakla görevlendirilir. Bölge halkı, tapınaktaki putların geceleri canlandığına ve mistik ritüeller gerçekleştirdiğine inanmaktadır. Ahmet bunu araştırmak için Hindistan'a gider. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Ahmet sonunda gizemli bir tapınağın bulunduğu köye ulaşır. Köy, zamanın durmuş gibi göründüğü mistik bir atmosferle doludur. Köylüler Ahmet'e karşı temkinli ve mesafeliydiler. Israrlı sorgulamaların ardından Ahmet, putun gazabına uğrama korkusuyla tapınağı gece ziyaret etmenin tehlikeli olduğunu öğrendi. Uyarılara rağmen Ahmet gece yarısı tapınağa gitmeye karar verdi. Fotoğraf makinesini ve not defterini aldı ve sessizce tapınağa doğru yola koyuldu. Tapınağın kapıları ardına kadar açıktı. İçeride binlerce put loş ışıkta göze çarpıyordu. Ahmet putların arasında yürürken garip bir huzursuzluk hissetti. Sanki putlar onu izliyor gibiydi. Gece yarısı yaklaşırken tapınaktaki atmosfer değişmeye başladı. Putlardan garip sesler gelmeye başladı. Sonra putlar yavaşça hareket etmeye başladı. Ahmet şaşkınlık ve korku içinde putların dansını izledi. Putlar sanki canlıymış gibi hareket ediyor ve garip ritüeller gerçekleştiriyorlardı. Ahmet o anı fotoğraflamaya ve notlar almaya çalıştı. Putların dansı gece yarısı doruk noktasına ulaştı. Tapınağın ortasındaki büyük bir put diğer putlara önderlik etti ve mistik bir ayine başladı. Ahmet bu an karşısında adeta hipnotize oldu. Ayin bittiğinde putlar tekrar hareket etmeyi bıraktı. Şok olan Ahmet hemen tapınağı terk etti. Köydeki evine dönen Ahmet yaşadıklarını sindirmeye çalıştı. Fotoğrafları incelediğinde putların hareket ettiğine dair kanıtlar buldu. Ancak bunun nasıl olduğunu bilmiyordu. Ertesi gün köydeki yaşlı bir bilgeyle konuşmaya karar verdi. Bilge Ahmet'e tapınağın sırrını anlattı. Tapınaktaki putların içinde binlerce yıl önce orada yaşamış rahiplerin ruhlarının yaşadığını ve bu rahiplerin ruhlarının her gece putları hareket ettirdiğini söyledi.
Ahmet duyduklarına inanmakta zorlandı. Ancak yaşadığı olaylar bilge adamların anlattıklarını doğruluyordu. Ahmet bu garip olayları rapor etmeye karar verdi. Ancak amirleri ve editörleri onun hikayesine inanmadılar. Ahmet'in Hindistan macerası meslek hayatında unutulmaz bir anı olarak yerini aldı. Gazetecilik kariyeri boyunca Ahmet, macera dolu olayları araştırmayı seven bir adam olarak tanındı. Şehir efsaneleri, açıklanamayan olaylar ve insan kalbinin hikayeleri onun yaşam biçimiydi. Ancak bu iş daha önce üstlendiği işlerden farklıydı. Bir gün Ahmet, dünyanın dört bir yanındaki izole kabileler hakkında bir dizi makale yazması için bir teklif aldı. Amazon'un derinliklerine gitmesi ve modern dünyadan tamamen kopuk yasayan bir kabilenin hikayesini yazması gerekiyordu. Maceraya hazır olan Ahmet hızla hazırlandı ve Güney Amerika'ya doğru yola çıktı. Brezilya'nın büyük bir şehrine varan Ahmet, kendisini bekleyen yerel rehber Carlos'la tanıştı. Carlos yıllardır ormanda yaşıyordu ve kabileyle iletişim kurabilen birkaç kişiden biriydi. Yola çıkmadan o önce Ahmet'i uyardı. Burada gördüğün her şey seni şaşırtabilir. Ama en önemlisi asla onların kutsal yerlerine adım atma. Ahmet başını salladı. Risklerin farkındaydı ama gazetecilik merakı her şeyin önüne geçmişti. Amazon Nehri boyunca tekneyle seyahat ettiler. Yolculuk sırasında dev ağaçlar, egzotik kuşlar ve kıyılarda dolaşan vahşi yaşam Ahmet'in heyecanını daha da artırdı. Günler süren yolculuktan sonra nihayet bilinmeyen bir bölgeye ulaştılar. Ahmet burada ilk kez yaşam biçimleri modern dünyadan tamamen kopuk bir kabileyle tanıştı. Kabilenin yaşadığı bölgeye yaklaştıklarında Carlos'un yüzünde endişeli bir ifade vardı. Bu kabile yabancılara karşı pek dost canlısı değil. Ahmet temkinli bir şekilde ilerlerken ağaçların arasından kendilerine gizlice bakan kabile üyelerini fark etti. Vücutları boyayla kaplıydı, mızrak tasıyorlardı ve yüzlerinde garip desenler vardı. Ahmet ve Carlos durup beklediler. Birkaç saniye sonra kabile lideri olduğu anlaşılan yaslı bir adam öne çıktı. Carlos onları tanıştırdı ve yerel dilde biraz konuştu. Yaslı adam başını salladı, elini kaldırdı ve izin verdi. Ahmet derin bir nefes alarak kabilelerin arasından geçti ve onların gizemli dünyasına adım attı.
Ahmet kabile insanlarının yasadıgı kulübeleri, günlük rutinlerini ve geleneklerini gözlemlemeye başladı. Kabileler dogayla iç ice yasayan topluluklardı ve gecimlerini avcılık ve çiftçilikle saklıyorlardı. Ancak onu en çok etkileyen sey doğaüstü güçlere olan inanclarıydı. Bir gece Ahmet, kabilenin erkeklerinin toplandığını ve gizli bir ritüel gerçekleştirdiklerini fark etti. Uzaktan izlerken onların bir ateşin etrafında anlaşılmaz sözler mırıldandıklarını gördü. Merakına yenik düştü ve daha yakından bakmaya çalıştı. Ama yalnız bir hareket yaptı ve bir dala bastı. Birden sessizlik oldu. Kabile üyeleri ona doğru döndü. Lider Ahmet'in gözlerinin içine baktı ve Carlos'a sert bir sesle "Söyle" dedi. "Ben lider degilim, ben bir insanım." Carlos'un yüzü bembeyaz oldu. "Ahmet, burada olmamalısın, onların kutsal mekanını işgal ettin," diye fısıldadı. Ahmet ne yapacağını bilemedi. Kabile onu bir cemberin içine aldı. Lider yüzüne tahta bir maske taktı, ellerini gökyüzüne kaldırdı ve dua etmeye başladı. Diğer kabile üyeleri de ona eşlik etti. Birdenbire Ahmet'in onu bir içki kondu. Carlos içmesi gerektiğini söyledi. Ahmet'in içmekten başka çaresi yoktu ve birkaç dakika sonra basının donduskuğunu hissetmeye başladı. Gözleri bulanıklaştı ve aniden başka bir dünyada olduğunu fark etti. Etrafındaki ağaçlar değişmiş, gökyüzü kızılara dönmüş ve garip fısıltılar duymaya başlamıştı. Bu bir tür ruhani yolculuktu. İmgelemlerinde geçmişte burada yaşayan insanları, doğaüstü varlıkları ve kabileyi zarar veren yabancıları gördü. Ahmet birden kendisini o insanların yerine koymuş gibi hissetti. Bu yolculuk kabileyi daha iyi anlamasına yardımcı oldu. Gözlerini açtığında kabile halkı ona saygıyla baktı. O artık bir yabancı değil, onların dünyasının bir izleyicisiydi. Lider ona bir muska verdi ve artık güvende olduğunu işaret etti. Ahmet bir süre daha kabileyle birlikte kaldı ve onların geleneklerini gördü. Ama bir gün geri dönmek zorunda kalacağını biliyordu. Carlos'a veda etti, kabileden ayrıldı ve Amazon Nehri boyunca geri döndü. O ülkesine döndüğünde Ahmet yasadıklarıyla ilgili bir dizi makale yazdı ama bu macera onu sadece bir gazeteci olarak değil, aynı zamanda bir insan olarak da değiştirdi. Ama en ilginci kabile liderinin kendisine verdiği muskanın zamanla ısı ve soğuk yaymasıydı. Bu sıradan bir tas mı yoksa Ahmet'in ruhani yolculuğunun bir parçası mı? İşin aslı nedir bilinmez ama kesin olan bir şey vardı. O kabileye giren herkes bir daha geri dönemeyecekti.
Ahmet, kariyeri boyunca macera dolu olayların peşinde koşan cesur bir gazeteciydi. Şehir efsaneleri, kayıp medeniyetler ve doğa olayları her zaman ilgisini çekerdi. Son zamanlarda Konya'nın çeşitli bölgelerinde oluşan devasa obruklarla ilgili haberler giderek artıyordu. Çiftçilerin tarlalarının ortasında bir anda beliren bu dev çukurlar, bilim insanlarını bile saskına çeviriyordu. Ahmet, bu olayı yakından incelemek için Konya'ya gitmeye karar verdi. Hazırlıklarını tamamlayan Ahmet, ekibiyle birlikte yola çıktı. Konya'ya ulaştığında onu bekleyen rehber Mustafa ile buluştu. Mustafa, bölgeyi iyi bilen, yıllardır Konya'da obruklarla ilgili çalışmalar yapan bir yer bilimciydi. "Ahmet Bey, buraya hoş geldiniz. Sizi bu doğa harikası ama aynı zamanda tehlikeli obruklarla tanıştıracağım," dedi Mustafa, içten bir gülümsemeyle. "Teşekkür ederim Mustafa Bey, gerçekten sabırsızlanıyorum. Son zamanlarda bu çukurların sayısında bir artış olduğu söyleniyor. Bu doğru mu?" diye sordu Ahmet. Mustafa başını salladı. "Evet, özellikle Karapınar ve çevresinde her yıl onlarca yeni obruk oluşuyor. Yer altındaki kireç taşlarının suyla cohzunmesi sonucu meydana gelen bu çukurlar bazen aniden, bazen de yavaş yavaş oluşuyor. Bazılarının derinliği 40 metreyi bile buluyor." Ahmet heyecanla notlarını almaya başladı. "Peki, bu obrukların halk üzerindeki etkisi nasıl? İnsanlar korkuyor mu?" Mustafa ciddi bir ifadeyle yanıtladı. "Elbette. Çiftçiler, evlerinin ya da tarlalarının bir anda yerin dibine gömülmesinden korkuyor. Bazıları artık tarlalarına gitmeye bile çekiniyor. Bunun yanı sıra bazı eski köylerde bu obruklarla ilgili efsaneler dolaşıyor. Örneğin ziyaret edeceğimiz obruklardan biri hakkında çok ilginç bir hikaye var." Ahmet'in merakı iyice artmıştı. "Hangi hikaye bu? Beni daha fazla meraklandırmayın, anlatın lütfen." Mustafa hafifçe gülümseyerek devam etti. "Konya'daki en büyük obruklardan biri olan Kızöyren Obruğu hakkında söylenenlere göre, bir zamanlar burada büyük bir köy varmış. Ancak köy halkı doğaya zarar verdiğinden dolayı yer altındaki ruhlar kızmış ve tüm köyü yutmuş. Şimdi geceleri obruğun derinliklerinden tuhaf sesler duyulduğu söyleniyor." Ahmet bu hikayeyi duyunca gözlerini kocaman açtı. "Bu gerçekten ilginç. Obruğa yaklaştığımızda bir kayıt almak istiyorum."
Bir süre sonra ekip obruga ulasmak icin yola koyuldu. Araba engebeli yolları asarak Kızöyren obrugunun olduğu bolgeye doğru ilerlerken Ahmet gördüğü manzara karşısında hayranlığını gizleyemedi. Obrugun kenarına vardıklarında karşılarında devasa bir çukur vardı. Kenardan asagıya bakınca dibinde bir gohlet olustugunu gördü. "Burası gerçekten büyüleyici," dedi Ahmet. "Ama aynı zamanda ürkütücü bir tarafı da var." Mustafa yanındaki ölçüm cihazlarını çıkararak çalışmaya başladı. Ahmet ise kamerasını hazırladı. Aksam saatlerine doğru obrukta geceyi gecirmek icin hazırlık yapmaya karar verdiler. Ahmet ve ekibi cadırlarını kurup etrafı gözlemlemeye başladılar. Gece ilerledikçe obrugun derinliklerinden gelen hafif ugultular duyulmaya başlandı. Ahmet ses kayıt cihazını açarak notlar aldı. Mustafa, "Bu sesler normal mi?" diye sordu. Mustafa endişeli bir şekilde başını salladı. "Rüzgarın kayaların arasından geçerken oluşturduğu bir etki olabilir. Ama bazen yeraltı sularının hareketi de bu tür seslere neden olabilir." Saatler ilerledikçe sesler daha da netleşti. Ahmet ve ekibi dikkat kesilmişti. Aniden obrugun kenarında tuhaf bir golge belirdi. Ahmet gözlerine inanamadı, hemen kamerasını kaldırarak kayda başladı. "Bu da ne?" diye fısıldadı Ahmet. Golge yavaş yavaş hareket ederek obrugun kenarına yaklaştı ve bir süre sonra kayboldu. Ekibin içinde ürperti dolu bir sessizlik oluştu. Ahmet, kameraya kaydedilen görüntüleri incelediginde golgenin belirgin insanımsı bir sekle sahip olduğunu fark etti. Sabah olduğunda Ahmet ve ekibi gece boyunca yaşadıkları bu olayı tartıştı. Mustafa, "Bu obruklarla ilgili anlatılan efsaneler belki de halkın bilinçaltındaki korkuların bir yansımasıdır," dedi. Ahmet ise yaşadıklarını yazıya dökmek için sabırsızlanıyordu. "Belki de öyledir," dedi. "Ama burada yaşananlar gerçekten de tüyler ürperticiydi." Gazeteci Ahmet bu maceradan sonra Konya'daki obruklarla ilgili detaylı bir yazı dizisi hazırladı. Ancak gece boyunca duyduğu sesler ve gördüğü golgeyi hiçbir zaman unutamadı. Konya'nın derinliklerinde hala keşfedilmemiş sırlar mı vardı? Bunu kimse bilemezdi.